Motorcu Erdo'dan herkese selamlar. Bugün sizler için üç adet elli cc motosiklet önerisi sundum. Arkadaşlar ısrar etti. Pandemi nedeniyle toplu taşımaya binmek istemiyor kimse. Bize elli cc motor önerir misin dediler. Ne alalım dediler. Ben de bir video hazırlayalım. İzleyin dedim. Scooter modelleri önerdim. Vitesli modeller önerebilirdim. Ama yeni başlayanlar için scooter daha güvenli olur diye düşünüyorum. Hep beraber izleyelim videomuzu. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi günler dilerim. Tekerinize taş, gözünüze yaş değmesin. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, elli cc alınabilecek motosikletler arasında daha önce Galeri Sayam'da gezdiğimiz bunun seksen cc'ye çevrilme imkanı var. Daha güçleniyorlar. Teknik özellikleri de bu şekilde: ön fren, disk arka kampana, lastik ölçüleri, ateşleme, bujili, dört zamanlı bir motora sahip. kırk dokuz cc işte bu silindir hacmini büyütüp seksen cc yapabiliyorlar. Otomatik vites, benzinli bir motor. Kırmızı beyaz renk seçenekleri var. Bu şekilde bir video hazırlamışlar. Hep beraber izleyelim. Koruma demirleri çok güzel. Honda Space'lere benziyor. Ön frenleri sağlam. dokuz bin beş yüz gibi fiyatı var şu zamanda. Motor fiyatları çok zamlandı biliyorsunuz. dokuz bin beş yüz lira normal bir fiyat haline geldi maalesef. Daha geçen sene dört beş bin lira bandında gezerken bu sene dokuz bin liralık motorları tanıtmak zorunda kalıyoruz. Motor böyle alınabilecek bence. İkinci önerimiz S M Orbit elli cc. Bunu da daha önce videosunu çekmiştim. Sitemde incelersiniz. İki kişi her türlü gezebiliyorsunuz. Malzeme kalitesi olarak çok sağlam. Yarım kask koyulabiliyor.
Çok güzel bir motor. Selesi biraz yüksek. Boynuzun biraz uzun olması lazım. on beş bin lira gibi bir fiyatı var. Fiyatı pahalı ama ön fren, disk arka kampana. Malzeme kalitesi olarak uzun yıllar kullanabileceğiniz bir motor. Yedek parçası her türlü bulunuyor fakat biraz pahalı. S M'nin yedek parçaları birazcık pahalı. Kaza yaparsanız sıkıntı olabilir. Çin mallarına göre. Japon kalitesinde bir motor tavsiye ederim yani. Karbüratörlü. İkinci alınabilecek elli cc önerim S M Orbit iki elli cc. Üçüncü önerimiz Küba Trendy elli cc. Çok sempatik bir görünüm var. Beni görünüm büyüledi. Bu motor tek kişi bir kullanıma sahip. İki kişi binemez bundan. Zaten selesi çok minik, ufak, müsait değil. Nasıl kullanılır? İşe git gel motor olarak kullanılır. Ön fren, disk, arka kampana. Böyle çok sempatik bir görünüm var. Yokuşlarda performansı düşüyor. Bunun için ne yapılabilir? Düzgün bir rota çizilirse, yani çok yokuş motoru değil bu. altmış yetmişte işinize gidip gelebilirsiniz. Böyle sağda solda gezebilirsiniz kısa mesafelerde. Otoban için tavsiye etmem. Böyle bir video hazırlamışlar. Gördüğünüz gibi şirinlikte bir numara. dokuz bin dokuz buçuk gibi bir fiyatı var. Yani dokuz buçuk en ucuz elli cc skuterlar o fiyatta maalesef. Pandemi zamanında işe git gel motoru olarak alınabilecek, yedek parçası bol, ucuz bir motosiklet. Şık bir tasarıma sahip, göz alıcı.